Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün mahalle... Evet arkadaşlar, mahalle maçı yapacağımızdan dolayı e, mahalle, her mahalleden iki kişi getirdik. Ben kaleci olacağım. Sağ tarafımda Gazi F K, yani Gazi Mahallesi'nin oyuncusu Halit. Sol tarafımda Umut, Mahalle, Umut Mahallesi'nin oyuncusu Emirza. E, maça başlayalım. Ben kaleciyim.
Konuş artık.
Bakmışsın, e, Emre Koca'ya bir bakmışsın, Emre Mısır'da Sultan.
Hadi bak.
Emre ne lan?
Kameracı çek, oradan çek.
Hayır.
Hadi başlıyor bak, açacağım kaydı.
Başla.
İlk topumu çekeyim, sizi mi çekeyim?
Başla.
Başladı.
Aga topu, sek, topu çekecekse Halit'i çek.
Oğlum bak. Top kimde sen çekeceksin. Başla.
Beni çek aga.
Maç başladı.
Gol yok.
Maç başladı. Çalımsız gol Halit.
Ben bu topla kendi nereye gitmişim lan?
Oo, Halit'ten bir güzel çıktı.
Kes burayı.
Durdurdum.
Görmediniz. Kestin mi lan cidden?
Başla.
Tek kameracı çek. Elimden geliyorum. Yok, taç yok oyunda.
Taç var.
Top nerede oğlum?
Topun altında.
Tek elde taç yok.
Bence olsun. Bak.
Top Halit'te.
Tek elde taç yok.
Tamam yok.
Hop,
Dışarı.
Gol değil. Öyle ayağını koy aşağı devam.
Ve gol bir.
Boy, Sigma boy, Sigma boy.
Gazi F K bir sıfır.
Başla.
Bir yandan da kötü kalecimiz.
Başla.
Evet. Devam ediyor maç, bir sıfır Gazi F K yeniyor.
Ananı.
Evet, bir karşı karşıya pozisyon.
Emre ne yapıyor?
Emre kötü kalecimiz.
Baksana oğlum.
Halı sahadan bir T L'ye kaleci aldık.
Gazi F K Umut bir bir.
Maç bir bir.
Hoppa. Topla adam kaçtı.
Gazi F K bir, Umut Mahallesi bir.
Aha, olmadı ya.
Şut ve dışarıda.
Hadi birader hadi.
Başka? Götümü çekmiyor.
<laughs> Evet. Şut mu gelecek? Çalım attı.
Oğlum hızlısın lan.
Emirza'dan Emirza.
Eyvah telefon.
Evet, Emirza geliyor. Emirza, Emirza şut kaleci. Mükemmel bir maç oluyor. bir bir.
Tamam başla. Evet arkadaşlar. Taşımızı kaleye attık. Kale taşını. Yani aradın.
Mükemmel bir çalım. Emirza da atamadı.
Eyvah. Ay ay.
Döndürdü, vurdu. Emre. Yoruldum ya.
On beşte bitiyor. Beşte. Lan.
Emirza geçti. Emirza karşı karşıya ama boş bir hata yapıyor. Her zaman.
Eyvah.
Aldım diyeceğim.
Ananı ya.
Emirza geliyor. Emirza neden? Gol mü değil mi?
Değil. Emir'e
Değilmiş.
Hakem sen değil misin?
Evet.
Hakem ben miyim? Bana göre bir bir, hadi bir bir olsun bizim olsun.
Skorları söyle.
Ve bir T L'den kalecilik aldı.
Şut, top dışarı. Dışarı gidiyor.
Arkadaşlar bu kaçırdığım golün tabi taraf telafisi olacak. Bok gibi gol kaçırdım.
İzleyin arkadaşlar.
Ve kalecimizden iğrenç bir top. Volit'ten dandik bir şut.
Abi top, top değişikliği yapak ya.
Bahaneler.
Topla oynayamıyorum.
Bahaneler arkadaş.
Bahaneler havada uçuyor.